Let me see. Not yellow. <laughs> Evil eyes. Yellow is bad. It needs to be light. You change it from here? How did you do that? Like, did you see a black commander?
Hı?
Black? Down there. Oof. Oh. I have a commander, but maybe, but it was white. How did you make it yellow? Oh, okay, that's what I need. Thank you. It's much better. I'm not gonna keep it long, but I just wanna see how is it. How is it? I wanna see how is it. Bu ışık da çok ya. Sizi göremiyorum. I need to see here. Tamer Erten Official. Böyle adının sonunda official olup hiç olmayan o kadar çok insan gördüm ki. Bakarız. Hiç bilmiyorum size nasıl yansıyor, artık idare edeceksiniz. Yani benim gözüm abazaları görmüyor. <laughs> Babyciğim. O yüzden problem yok. Ama galiba bir şey yapmak gerekiyordu yayın açmak için diye hatırlıyorum. Yani bu şuursuz insanlar adına. Bu ne ya? Pardon bu arada ya. Hiç görmüyorum. Duymuyorum. Heyecanlandım galiba. Konuşamıyorum da. Okay. Pardon. Heyecanlıyım da biraz. Birazcık heyecanlıyım. Chat'e mod, hem mod lazım. Bize mod lazım. Bu arada bayağı yorgunum ama şunun için açtım yayını. İlk yayın açtığımda galiba 18.000 kişi falandık. Güzel bir chat'eydik. <laughs> Bir kere de olsa. O 18.000 hala 17.000'e yakın bir şekilde burada duruyor. Ben bunun için, size teşekkür etmek için bu yayını açtım ve şu an hala sürdürüyorum. Ama burada önemli olan yayın açmış olmam ve açabilecek olmam. Kemal'e, Ferit'e <laughs> hype'lasınlar inşallah. Bakalım.
Önemli olan vazgeçmemek bu arada. Bir sene sonra diyorsun ama hiç açılmaya da bilirdi. Boşuna konuşmuyorum yani. İmkanım olduğunda açacağım dedim. Şu an imkanım var, açıyorum. Bağlantımı kesmedim ya. Öyle tatlı ekiple bağlantı mı kesilir? Bence olur. Yani olacak gibi bir 15 gün olabilir hatta. Çünkü 15 gün net. Bilmiyorum ki artık. İsterim yani. Twerk yayını ne zaman diyen kişi az önce abuk sabuk bir şeyler yazıyordu. Çok garip insanlarsınız. Türünüze saygı duyamıyorum. Seneye görüşürüz elbette. Elbet yeniden buluşuruz. Ben de net bir tarih vermek istemiyorum ama yani bence bir çıtır düzene gireriz arkadaşlar inşallah. Biliyorsunuz ben hiçbir zaman keyfimden açmamazlık yapmadım. Şu an burada kim kim var, kaç kişi var ya da ne zamandır takip ediyordunuz bilmiyorum ama bir süredir zaten çabalıyordum yayın açmak için. Kendi imkanlarımla çabalıyordum. O yüzden açamadım. Ama açmak istiyorum. Mutsuz. Hmm. Valla inanın chat'e baktığım zaman sadece güzel şeyleri görüyorum. Ya tabii ki görüyorum da görmüyorum yani. Niye ciddiye alayım? Milattan önce takip etmişsin, milatlardır takip ediyorsun. Allah da senden <laughs> razı olsun. Teşekkür ederim. Hayran buluşması bu süreçte yapmayalım bence. You boring? No? Abi çok komiksiniz. Ve çok tatlısınız. Pikachu'lar. Evleniyor muyum? Tövbe. Ya kamerada bir şey var mı? Bana mı öyle geliyor? Valla laptop'tan açıyorum. MacBook Air biri, birisi de MacBook Pro. Ama açıkçası ben hiç sevmem yani. Zamanla bozuluyorlar. <laughs> Baby. Bence de şu anlık iyi bu arada. Bak bir yıl geçmiş yayın açmışım burada. Instagram'a söylemedik. Söyleyelim mi ya ne bileyim. Birazdan çıkarım. Utandım, böyle bir garip oldu şimdi. Heyecanlıyım biraz, bilmem farkında mısınız? Çok istiyordum abi çünkü. O kadar yani abazaları geçin de o kadar tatlı bir kitlesiniz ki.
İşte öyle. Of. Yok canım, hiç belli etmiyorum. Neyi belli etmiyorum? Ya bir uzaklaştır, bir yakınlaştır. Karar verin. Sesim bazen tiz çıkıyor, o yüzden olabilir. O tizlik. İnce bir sesim olduğu için. Mutfak terazisi kullanmıyorum. Yıl 2020. Sürdürülebilirliğinden emin olursam yani sevgili arkadaşlarımız Okan abimize artık rica edeceğiz bize bir mod bulsun. Ezhel'in yeni rapi değil, her rapini ben beğeniyorum ya bu arada. Her seferinde ileriye gidiyor yani. Müthiş. Müzik dediğim böyle yapılır. Gerçekten müziğine ciddi bir hayranlık duyuyorum ve kendisini de ayrı seviyorum yani. Güzel işler yapıyor. 480'i mekseni yok. Eksenimizde döneceksin ya da gideceksin. Ne yapalım? 480 yani. O kadar da kötü değil bu arada bence. Abartmayın. Bak bak bak. <laughs> Bu arada kuralları falan çok bilmiyorum. Hatırladığım kadarıyla böyle şey gibi görev gibi yapılması gereken şeyler vardı. Onları yapmak istiyorum. Ya bilmiyorum ya. Niye böyle heyecanlı hissediyorum anlamadım. Herhalde istiyormuşum ben gerçekten Twitch'i. Hayes demiyormuşsun öyle şeyler. Tadımı kaçırmıyormuşsun. Aman istediğinizi deyin. İnsanlar konuşmakta özgür. İfade edin kendinizi, içinizi. Herkes iyi olamıyor, herkes kaliteli olamıyor sonuçta. Yargılamamak lazım. Ha, Kemal yayın açtı demek. <laughs> Ya çok özledim o ekibi, biliyor musunuz? Evet, hatırlıyorum dün gibi. <laughs> Ve gerçekten yanlışlıkla açmıştım ya. Eminim ki bazılarınız sandınız ki açtım. Ama yanlışlıkla açtım. Bilmiyordum. Nereden bileyim? Hala bilmiyorum neyi ne yapacağımı. Ya. Sonundacılar sizi yerim. Teşekkür ederim ya. Of, güzel oldu. Şu an gerçekten ben de bu durumdan çok memnunum. Kemal yayınında ne yapıyor bilmiyorum ama şu an için kimseye rakip değilim diyormuşum.
Teşekkürler. Hayes. Pardon. Hmm. Dürü, dürü, dürü. Yani mutlu geleyim gelirim. Aynen. Zaten dediğim gibi hani şu an böyle sıcak sıcak heyecanlı heyecanlı güzel haberleri verelim diye. Modsuz olmaz zaten ya. Yani tonla insan sonuçta Twitch kullanıyor yani. Herkes sizin gibi tatlı değil. Teşekkür ederim. Ya inanın o ne cinsellik yazanları görmüyorum. Bence siz de görmeyin bu arada yani. Niye kale alalım ki diye düşünün. Yargıç. Bu yayınlık var. Ya birazdan kapatırım çünkü gerçekten heyecanlandım. Mutluluğunu yaşamak istiyorum kendi kendime. Çünkü bu bilgisayarını kullandığım arkadaşım 2 hafta boyunca buralarda olacak. Büyük ihtimalle 2 hafta boyunca açarım. İsterseniz konuşuruz, isterseniz biraz güleriz falan. I'm down for anything yani. Çok utandım. <laughs> Yok ya, o kadar da değil. Ama ben şu adımı da değiştirmek istiyorum. Lütfen ya. Değiştiğini söyleyin bana. Deyin ki adını değiştirebilirsin Miss Destina. <laughs> Ya bilmiyorum, zarif de aslında da değil ya. Ben değil yani. Bir şey diyeceğim. Gerçekten chatte bir şizofren var yani. Böyle bir değişim, böyle bir çeşitlilik olamaz. Değişiyor, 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 değişiyor. <laughs> Oley. Güzel. Gerçekten bu arada Twitch yani açtığım iki yayından zaten ne öğrenebilirim? Hey, aşkım gel. Baby, you watching me from your phone? Ah, he wanna play. Um, ay. Bu arada moda yer vermeyi de bilmiyorum şu an. <laughs> Ama teşekkür ederim. Yani burada beni savunmak istemeniz bile, sohbetimizi baltalayan bu yersizlere ağzının payını <laughs> vermek istemeniz bile çok tatlı. Benim yanaklarım kızardı, farkında mısınız? Çok saçma. Çok saçma. Ya. Okey. Queen in the kitchen harbiden arkası kitchen yani. Olsun. Bu işin kitchen'ı salonu yok yani <laughs> bence.
Bayağı kızardım bu arada. <laughs> Bu arada gerçekten yanaklarım kızardı. Bu ne abi? Hayatımda ben daha yanaklarımın kızardığını hatırlamıyorum yani. Fuck. Uf. Mm, mm. That a party never kills nobody. Biraz bir kırmızılık söz konusu. <laughs> Neyi gizli tutuyoruz ya? Her mod yazdığınızda onu moda diye algılıyorum. Hani moda, fashion, kıyafet falan. <laughs> Ne falan oluyorum. İlk yayın 200. Ne demek o? Kötü bir şey mi? İyi bir şey. Bereket demişsin. Pardon, onu sonradan okudum. Hmm. Ay bir şey diyeceğim. Hiç bırakasım da gelmiyor ama böyle arkadaşımı da sıkılsın istemiyorum. Bir yandan da bu kırmızı yanaklarla olmaz bu iş yani. Em, yok ya ama mikrofon biraz da bir sabit değil benim olmadığı için. I love you baby. Dürürürürürü. Yani inanın saçım başım müthiş dağınık şekilde açtım böyle. Ondan da mı oldu? 222 kişi, 200 kişi. Okey, güzel. 200. İyi kisiniz. Hoş geldiniz. Kulaklığı çıkartırsam duyacak mısınız beni acaba? Çünkü ben sürekli onu tutmaya çalışıyorum. <clears throat> Bir de şu bebek saçlarım be. Ah be. Duyuyor musunuz şu anda beni mesela? Mesela beni şöyle duyuyor musunuz? <laughs> Böyle iyi oldu değil mi? Müthiş. <clears throat> Heh be, çok iyi oldu. Kısık mı iyi mi? S A. Hmm, okey. Abi çok tatlısınız ya. Evet, daha iyi. Hem sen de daralmazsın ne ya? Of. Okey. Hmm, hmm, hmm. Mersin doğumluyum. Ama dünya vatandaşıyım demek daha çok hoşuma gidiyor. Bir şeylere ait olma fikrini çok benimsemiyorum galiba. <laughs> Ya bu ne, gözüme girecek abi bu da böyle.
Müzik de aç. Müzik açarsam ben buradan kalkamam. Ayıp olur. <laughs> Çünkü şu an <clears throat> aslında evet yapmam gereken şeyler var. Mikrofona üfleme bence. Olur, sence öyleyse <laughs> bence de öyle. Üflemeyelim. Hmm. Arkadaşlar playlistimi paylaşma huyum kendimi bildim bileli yok benim. Ama elbet bir noktada bir şeyler paylaşırız, dinleriz yani beraber. Of, okey. Ben gidiyorum. Evet. Bir mod bulup bir modla döneceğim. Modla döneceğim. Tam modla. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yo, bu, geleceğim, geleceğim, geri geleceğim. <laughs> Bunu istikrara oturtacağız. Bir oturup düşüneyim. Saatlerini vesaire Instagram'dan paylaşırım zaten. Oradan geldiğinizi de düşünüyorum. Love, love you <laughs> baby. O zaman görüşürüz.